Münevver kadim kelimelerimizin en kıymetlilerinden birisidir. Özellikle Osmanlı'nın son devirlerinde çok revaç bulan münevver kelimesi nurlandırılmış demektir. Alim ve arif zatlar için kullanılan bu kelimede alim ve arif kişi fail değil mefuldür. Yani ilmi sebebiyle kendisine bir pay çıkarmaz, ilmini Allah Azze ve Celle'ye ithaf eder. Bu mefhum kadim kültürümüzün tevazu şiarının bir nişanesidir. Günümüzde münevver kelimesinin yerine ikame edilen aydın kelimesi ise son asrın getirdiği dünyevileşmenin bir sonucudur. Aydın kelimesinde kişi mef'ul değil faildir. Kendisini aydınlanmış olarak görür ve bu aydınlanmayı kendisine izafe ederek Batı bireyciliğinin mukallidi olduğunu izhar eder. Ayrıca aydınlık maddi bir kavramdır. Taşa da ışık tutulsa o taş aydın olur. Oysa ki münevver manevi bir mefhumdur. İlim, irfan ve ilahi lütuflarla nurlandırılmış bir kalbi ifade eder. Büyük mutasavvuf ariflerimizden Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin buyurduğu gibi arif zatlar ilhamat Rabbani ile müşerref ve münevver olurlar. Eşyanın hakikatini ilham Rabbani ile bilirler. Allah Teala cemiyetimizdeki münevver şahsiyetlerin keyfiyetini ve kemmiyetini ziyade kılsın. Amin.